Buluş kahvemiz vardı. Babamızın, Kefçi babamızın. Bütün herkes kahvede toplanırdı. Sanki bizim orası evimiz, ocağımız, ailemiz, her birimiz oradaydık. Hikmet abinin, Hikmet Kaya abimizin babası, ondan sonracıma Sıdık abimiz, ondan sonracıma Mustafa abimiz, Ercan Kaya'nın babası. Malatyalı Halis abimiz vardı, Allah nur göllerinde yatsın. Ondan sonracıma kaza geçirdi. Rizeli Gömlekçi Şevki Baba vardı. Gömlekçi Şevki Baba. Ondan Erzincanlı vardı bir tane. Kemal abimiz. Polis Mehmet abimiz vardı. Ondan sonracıma. Herkes kahvedeydi. Herkes birbirini tanırdı. Trabzonlu Şoför Hasan vardı. Vardı da vardı yani. Herkes oradaydı. Şimdi aklıma getiremiyorum. Güzel.